Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak.
Bu sözleriyle gündemi alt üst etti. CHP'li Afyon Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal'ın ihracı istendi. Parti meclisi adayı Altınay Görmüş, Parti Genel Sekreterliğine dilekçe verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Afyon Milletvekili Burcu Köksal'ı 8 Mart tarihinde partinin siyasi ilkelerine aykırı davrandığı gerekçesiyle hakkında disiplin soruşturmasının başlatılması için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterliğine bir dilekçe yolladım.
Belediyeyi DEM ve Hüdapar Partisi ile yönetmeyeceğim. Hiç kimse cümlelerimi kesip, biçip, cımbızlayıp, evirip, çevirip başka anlamlar çıkarmaya çalışmasın.
Özgür Özel de Habertürk'e konuştu. Tartışmanın noktalandığını söyledi.
Bizim Afyon'da bir ittifakımız yok.
Başka yerde var mı?
Dem'le bir işbirliğimiz yok. Burcu Köksal'ın yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Hiç kimseyi ırkı, mezhebi ve işte görüşleri, siyasi tercihlerinden dolayı belediye hizmetlerinden esirgemeyeceğim. Kapım hepsine açık olacak diyor.
Ve Burcu Köksal'ın DEM Parti'yi hedef aldığı konuşmayı yapması için Kılıçdaroğlu'ndan talimat aldığı öne sürülmüştü. Kılıçdaroğlu sert çıktı. Bu iftirayı atmak kepazeliktir, çukurluktur dedi.
Hiç endişe etmeyin.